Zeynep Zümra. Oo, hanımefendinin keyfine bak. Kalk bakalım. Kalk.
Ne oldu?
Kalk. Nedir bu? Oturmuşsun oynuyorsun bir de.
Oynayamaz mıyım? Hakkım değil mi?
Hayır. Hayır. Kalk çabuk. Git. Evi sileceksin. İyi sil, iyi sil. Tamam diyecek.
Tamam. Kollarım yoruldu. Aa!
Çabuk sil. Zeynep Zümra. Yine uyuyor musun? Kalk çabuk. Kalk. Şu odanın haline bak. Kalk çabuk topla.
Bugün neden bu kadar kötü davranıyorsunuz anlamıyorum.
Topla çabuk.
Ben ne yapacağım?
Sen yat oğlum yat. Sen böyle dinlen, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Sen dinlen. O çalışsın.
Nedenmiş o? Çünkü ben araba oynuyorum.
Ben böyle istiyorum ondan.
Zaten o benim en sevdiğim kırmızı arabam var. Bak, neden yatağında yatıyorsun? Kalk.
Tamam.
Açma. <laughs> Çok komik. Evet. Çünkü benim kırmızı arabamda kumandam var. Oh. Dinleneyim biraz, çok yoruldum. Kalk bana su getir. Hmm, ama hayır. Ben bugün çok yoruldum. Lütfen. Hadi. Of of of. Bugün çok sıkıldım. Bir tane yapıyorsun. Çok istiyorum. Of, bugün herkes bana kötü davranıyor. Of, bugün herkes bana çok kötü davranıyor. Biraz dinlenmeme bile müsaade etmiyorlar. Çalış. Oturmak istiyorum. Ne oluyor böyle ya?
Zeynep Zümra, hadi annem kalk.
Anne ben çok kötü bir rüya gördüm. Sen ve Ahmet bana çok kötü davranıyordunuz.
Annem biz sana kötü davranır mıyız prensesim?
Evet.
Prensesim.
Evet.
Annem biz seni çok seviyoruz bir tane.
Evet.
O bir kabustu. Hadi kalk, birlikte oynayın kardeşinle. Ben de size bir şeyler hazırlayayım, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Oturun bakalım, hadi oynayın. Annem çok mu korktun sen? Çok mu üzüldün rüyanda?
Evet.
Annem ben sana kıyamam. Biz böyle bir şey yapar mıyız hiç?
Evet.
Biz seni çok seviyoruz bir tane. Hadi oynayın bakalım.
Evet.
Ben size bir şeyler hazırlayacağım, tamam mı?
Merhaba. Baksana.
Evet çocuklar, Zeynep, Sencer, bakın size ne getirdim.
Aa! Çok şeker.
Alın bakalım, oturun bakayım. Oturun.
Teşekkür ederiz anne. Teşekkür ederiz anneciğim.
Seviyorum.
İyi ki sizin gibi bir ailem var. Ben sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz anneciğim. Bir tane. Annem.